Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Kagura oynayacağım. Aa dur, şu Discord sesi vardı lan. Alo abi.
Buradayım.
Heh, tamam. Abi geçtim videoya. Merhaba merhaba. Aa, Thor abi. Eski D Live yayınlarını izleyenler bilirler. Bir süredir ortada yoktu. Şimdi tekrardan döndü. Beraber oynuyoruz. Ee, yeni yayını kapattım. Elimizdeymişken bir video çekelim dedim. Umarım başarılı olurum. Şimdi siperlerde hepsinin fiskesi var. O değdi mi? Değmedi. O da D S'de çok iyi olacaktı da.
Mavi oynayabiliriz. Yukarı düşürdüler yukarı.
Ya şunu nasıl başarıyorlar anlamıyorum valla. Mucize ya. <clears throat>
Şu linke mavisini de al, aldırayım da görüş vereyim.
O onu alır da.
Yukarıda altın alacak.
O onu alır da HELCURT sıkıntı. Abi onu keseriz bu arada.
Ömer
Tamam öldü o. Güzel. Gelmesini bekliyordum. Çalacaktım da.
Onu kuleye Bork ya. Tamam, çok iyi oldu.
Bunu da keseriz.
Kenç geliyor yukarı.
Süper.
Gelmiyor, kuleden altın alacak.
Gelmiyor. Tamam hemen base'e atıyorum. Güzel başladık. İyi oynadık. HELCURT kill, kill'den sonra birazcık gaza geldi galiba. Devam etmesi hataydı çünkü. Ama işimize gelir. Problem yok. Şimdi şu küçüğü bu el farklı bir şey deneyeceğim. Normalde hiç kader saatini bitirmeden job yapmazdım ama şu küçük zarif taşı yaptıktan sonra job yapacağım. Şansımı deneyeyim. Güzel. Bunu keseriz bu arada ha. Güzel. Süper.
Attack
Ah! Kalın duvara attım ya. Çok güzel de şu HELCURT nerede? Yok herhalde. Bizim Link öldü mü? Aa. Bu arada aslında öndeyim ya. Kader saatini önce tamamlayayım. Tamamlayayım tamamlayayım. Alıyorlar. Ultim var mı? Bence kıs. <laughs> Ulan nasıl çaldı?
Ne olan? Ne olan? O
Nasıl çaldırıyorsun ya? HELCURT dört, dört diken pençe nasıl çaldırabiliyorsun ya? İmkansız vaka.
oyun başı yaptı.
Şu kufra gelmese change'i kesecektim ya.
Erkek'in Q'su yok, keseriz burada.
Abi dikkat et.
Süper.
Nasıl bekledim bir kill için? Ya tank keseceğim diye niye üçü bir aynı şekilde ölüm atlıyor ki?
A- ama o kadar kek duruyordun ki ben olsam ben de atlardım herhalde yani.
Evet, ta, ta, tam HELCURT W atacakken taşlaştır bastım. Dondu kaldı. Ya kuleyi de verdiler. Link maviyi de çaldı. Direkt oyundan düştüler şu an yani.
Aynen öyle. Saber buraya geliyor olabilir bu arada. Dikkat. Diğer ultime de aynı süre var. Şu Saber turşusu nerede? Aşağıda. Abi bence Saber'a gidelim. Yukarıyı kesmek biraz daha zor olabilir. Ama şu an HELCURT büyük ihtimalle red alıyor.
Öldü. Bunu keseriz ha. Bunu keseriz.
Kagura'da e, onda fiske vardır ama keseriz. Kule altına al kuleyi. Kule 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 kule. Hadi bakalım. Aa! Ha çaldım ha. Korktum ya çalamadım diye.
Vuralım mı?
Açalım kuleyi. Ultim var abi.
Gelişine kafasına atayım Saber'ın. Belki olmaz.
Ultim var. Kafasına atarsan keseriz. Dur. Bunu kesebiliriz. Ultim var dediğim gibi.
Yok yok kaçtı kaçtı.
Darlayalım. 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 Şu minyonu keseceğim de midin kulesi gidebilir bu arada. Nerede o çocuk? O büyük ihtimalle base attı. Base atmıştır o. Şimdi. Bak karşının.
Arkaya gidiyorum direkt sen de.
Tam ben de geliyorum. Peşindeyim abi hemen.
Çattım kaldım al gibi. HELCURT her seferinde benim canım az görünce kaçmıyor.
Süper. Ya ben oynadığım zamanlardan hatırlıyorum da şey gerçekten sıkıntı Akai ya. Suikastçıları çok sıkıntı. Özellikle Helcurt'a. Bayağı sıkıntı. Bak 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 bak.
Hiçbir şekilde skill atamıyor bana ya.
Gidersem ölürüm. Bunu alırdık aslında be.
Saber geliyor. Baitlersen
Ultim de var. Bir bakalım.
ben yetişeceğim oraya galiba. Adam maviden de vazgeçti artık ya.
Buraya skill atmayayım diyorum.
Aa! Ulan ben de ölecektim az daha. Normalde infazla oynuyorum, alışamadım. Hasarı tamamlardı hep. Bir sürü kill kaçırdım onun yüzünden. Keşke infazla girseymişim. Vantilatör canımı yakmaya başladı artık. Kapat. Hasta edecek beni. Şimdi kuleler oynayalım. Bot oynayabiliriz abi. Oradan görüşü verir misin şu?
Ben hani onu, onu bekliyorum senin yaklaşmanı da. Heber var.
Tehlike değil Saber ya.
Ben güzel zannediyorum. Bak bak. Bir taşı bir basabilsem orada. Çok iyi, çok iyi.
Aa Kufra, ben öldü sandım.
Ölmedi işte.
Tellal mı çıkmış o?
Ha, öldü.
Tellal çıkmış. Düz vuruşunun o kadar vurma ihtimali yoktu yani. Kalp at bana. Kalp atsana. Ne kadar ayıp ya. Wow. Sur verdiler. Çok güzel. Onu da kestim.
Ve o W kaçırdın mı bittin.
Aynen öyle.
Nasıl kaçacaksın?
Öyle de e, destek hamlem zaten bayağı hız veriyor çara yani. Doğru hamleleri arkanda güvendiğin bir adam varken dediğin şeyler pek olmaz. Sıkıntılı olacağını sanmıyorum. Aynı aynı beşte geldi bize.
Deneyelim.
Karşıda da az önceki çocuklar var galiba. Hepsi değil ama şu Boranyum az önceki HELCURT değil mi? Hmm, oh.
Hatırlamıyorum, bakmadım.
Bir bakalım. Bir de bir de fenisini yiyelim bunun. Videomuz tamam olsun. <clears throat>
FANNY'yi en son mu aldı o? Ben ondan sonra mı aldım?
Yok. Senden sonra aldı o. Senden sonra aldı da yani Xborg'u kolay kesemez. Link'i kolay kesemez. Öne geçmezse beni kesemez. Uranüs'ü kesemez. Hakkında hayırlısı kardeş. Şimdi bir tane şuraya şunu koyup ondan sonra ayakkabıyı önerelim abi. Hı. Hemen şurayı itebiliriz. Kim bunların? Franco'ları var ama. Çim, sol çimde gördüm galiba. Yanlış görmüş olabilirim.
Oyun başı hasarını arttırmışlar Akai'nin. Bir kere vurdum o adama.
Hı. Onu alır abi. Bur şuraya gelseydin. Çalmış Link şu an karşının buff'ını. Kes bunu. Kim kesti onu? Helal olsun.
Çek oradan Türkiye'yle.
Aga be. Yapacak bir şey yok.
Asist almaya yetişemedim ya.
Ne olmaya?
Asist almaya yetişemedim.
<laughs> Ben de çalmayı anladım bir an. Abi şu Feni'yi bir...
Şu Cyclops'u bir tur düşürelim mi? Eyvah. Gel gel gel.
Aa, aldı çocuğun buff'ını ya. Bir de öldü galiba.
Ama buradan bu Cyclops çıkamaz.
Güzel. La, süper. Middeki farmları hemen bir tur tip base atacağım.
Franco olduğu için orada gel. Ama Cyclops da geldi. Eyvah. Çok kötü oldu.
Ee, o farmı alayım ya. Dur. Güzel. Şimdi esarete ihtiyacımız var. Ama kader saatinden sonra esaret yaparsam hasar olmaz. Nasıl yapalım? Yapacak bir şey yok. Abi sen Ayaz'la mı başlayacaksın?
Antik zırhla başlayacağım.
Sen yokken galiba o Ayaz'ın özelliği değişti ha. Esaret etkisi veriyor artık.
Kriti. Ama yok. Ne? Cloud onun.
Hı. Şu aşağıya bir tur gidek artık da. Ek, benim ekran her saniye yine biraz biraz kararıyor. Oha. Nasıl öldü?
Hurra Vrea'dan çıkamadığın zaman vurur.
Gel abi gel gel. Gel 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 gel. Tek başıma bunu kesemem. Son anda attım valla. Ultim geliyor.
FANNY gelebilir abi.
Don't look down on me because I'm small.
Tek yeriz. Şu base'e atayım. Azıcık çalıştıralım, kapatırız yine.
Manam olsaydı onu çıkartırdık oradan da ulti atamadım manasızlıktan.
Yo, adam çok kesin oynadı ya. Garanti oynadı yani. Hata yapmadı. Ben minyon keser diye bekliyordum ama tecrübeli çıktı. Tecrübeli turşu çıktı arkadaş.
Yang, the human is yang.
Şu an ultim var. Ama bir itmeden
Blue'ya bir bakayım da Blue'ya. Gel gel gel.
at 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 at. Güzel.
I thought you were very lonely.
Cyclops kardeş, kim yakalarsa o keser. Aklında bulunsun. Kaplumbağamız var. Ben sattım size ama. İyi ki de satmışım, boş ver. Dur ama midi iteyim ya.
Aldık burayı da. Sen olsan bütün killer sana kalırdı.
Sesin az geliyor abi. Heh. Ya, gerek yok.
Down on me because I'm small.
Burayı açarız.
<laughs>
<laughs> Güzel. Xbox şey Cyclops gelirse ölür bu.
Oha oha ne yapıyorsun? Ta tank o yani.
Tankta abi öne, öndeyiz. Hasar bayağı var yani. Şimdi de açmamışız. Niye açmadık?
Curse simply means restriction.
Şu eksiğimi bir doldurayım.
Very lonely.
Geleyim.
Sen oynamayacak mısın?
Neyi? Ultim geliyor bu arada ha.
Do you want to be
Şu aşağı çime bir gir abi ya. Şu Fra ha aşağı gitmiş gerçi Franco. Tuttun mu onu? Oğlum asist bile alamadım. Hayırdır? Ne yapıyorsunuz?
Abi tuttuğumu hemen kes.
Arkadaşlar.
Canım yok, gidiyorum.
Eski A K'lerden kim kaldı?
Abi Akay'da gerçekten hani
The umbrella is yang, the human
şeyim yani.
Hata yapmadı.
Seviyorum yani.
Ex Link kardeşim neden bir de açmıyorsun acaba? Canım kardeşim benim. Derdin ne acaba?
simply means restriction.
Ay! La George şeker meker. yüzde yirmi uyarısı verdi bana.
I thought you were very lonely.
Çek lan al çek hadi çek. Çekiyor orada, çekse ulti basacağım.
Ya W'm var, ölmem de.
Ultim hala var.
Abi Franco Cyclops'u koruyacağı yere ben de bana o
O deli deli hareketler yapıyor ya. Şu midi bir açalım be. Yukarıya bak. Yukarının kulesi açılmış. İt abi it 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 it. Benim manam bitti ya. Şu FANNY'nin buff'ını kendime mi yazsam acaba? Abi şunu alalım mı? Yardım.
bana bir iki kestirim ama ben de öldüm.
Hayda. FANNY A F K mı kalmış? <laughs> Kardeşim. Yakışıyor mu?
Yanlış hatırlamıyorsam iki K mı ne fenisi vardı herhalde onun. Bugün oynadıysak onunla.
Ama iyi. İyi oyuncu ya. Kötü değil de.
Yanlış hatırlamıyorsam üç el önce iki el önce mi ne oynadık galiba onunla.
Ha, yayında mı oynadık bununla?
Hmm.
Ha, bilmiyorum.
Oysa bilmiyorum.
Sanmıyorum ya. Bugün gelmedi bu çocuk bana. Belki tek başına oynadığın zaman da gelmiştir diyeceğim de senin ligin şu an efsane. O da zor.
Ben tek başıma oynamadım ya.
Hı hı.
Çıkartırım oradan.
E, dokuz Lord'unu alıp bitirebiliriz bu arada. Çıkarttın mı?
Cyclops çıkardım.
Güzel.
Hasar veren bir Cyclops var onlarda.
Gel gel gel. O da vuramaz ya.
Lord'a kimse gelmez ki.
Bence gelirler.
Gerçi Link hızlı geliyor.
Link bizden ya gelir. Hiç uzamasın, gerek yok. Hı, güzel. Xborg satışlarda mı? Değil.
The umbrella is yang.
Hadi be oğlum ya.
Cyclops'a nasıl hasar yetti onun tek başına?
Abi ikinci balta kana susamış.
Ultiyle.
Çok güçlü. Yani ikinci balta zaten bir oçar bir de şey için gelmiş sanki.
Öldü bu da bu da öldü. Al al al.
<laughs>
Ben de öldüm. Hiç adamlardan hasar yemedim ha. Hepsini kule. Kırmızı takım kulesi. Kırmızı takım üstü.
Abi eskisi gibi FANNY oynanmamasının sebebi zaten kule ya. En azından benim oyun tarzımda. Ben çok fazla kule altı giriyordum. Giremiyorsun artık yani, mümkün değil. Ya FANNY şimdi niye A F K kaldı ya? Videoyu izleyen adamlar s- Epic falan kestiğimizi sanacak da yapacak bir şey yok.
<laughs>
Very.
Baba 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 bana geliyor bir de. Güzel.
Bu video Xborg'un videosu oldu zaten.
İyi oynadı ya. Ama ilk maçta da ben ya biz de iyiydik de. Yani işimizi yaptığımız için ben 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 bir yerde FANNY'yi çok iyi kestim.
Neyse, hata yapmadın ki sen hiç.
Orada koptu oyun. Mid'in orada. Tepki vermedim videoda pek de. Yani çok sağlam oynadım orada. Orada zaten yok oldu yani. İlk maçta da zaten dokuz sıfır dokuzla M V P'yi almıştım. Böyle. Bir saniye şimdi abi susturayım. Sonra kapanışımı yapayım. Ee, bir el daha yani sekiz on sekiz atsak mı? Çok mu olur lan? Neyse ben kapanışı yapayım da bir el daha çekeyim. Çok uzamış olursa zaten şu an siz kapanış yerini izliyor olursunuz. Geldiğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, işimizi yaptık, kazandık. Beraber birileriyle beraber oynayınca oyunlar çok daha rahat geçiyor. Yani karşında büyük ihtimalle hep Mistik Zafer'di yani oyuncuları. Çocuk A F K kalan sekiz yüz otuz yedi puanı var. Benden yüksek herhalde. Yok değil. Puan sıkıntı ya. Yani video çe- çekmeye çalıştığım için çok fazla puan kaybediyorum. Genelde de solo çektiğim için kaybediyorum. Yani ilk defa mesela sezon oranım bu kadar düşük. altmış beş. Yani genelde benim bu genel oranım yani video çekme tamamen kendimi artık video çekmeye endekslediğimden beri yüzde dört falan düştü. Yani seksenden fazlaydı o oran. Ama işte şimdi buralarda takılıyoruz. Tüm sezonda toplam oyunlarım yetmiş altı, sıralı yetmiş yedi. Böyle. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.